Biz 18 yıldır bizi tanıyan herkes bilir ki biz kim olursa olsun zalime karşı ve mazlumdan yana temel ilkesiyle hareket ederiz ve hiç benim gibi düşünmeyen insanın da hakkını sonuna kadar korumuşumdur. Bunu tüm entelektüel camiada çok iyi bir şekilde bilir.
İşgal, vahşet ve zulme karşı barış, insanlık ve adalet demeliyiz.
Kim olursa olsun zalime karşı mazlumdan yana sloganıyla zulme rıza göstermenin de zulüm olduğunu düşünen erdemli insanların insan hakları temelinde bir araya gelerek 1991 yılında kurduğu Mazlumder, insan hak ve onurunu yüceltme yolundaki mücadelesine tavizsiz bir şekilde devam ediyor. Mazlumder, uzun ve zorluklarla örülü bu yolda değişik sıkıntılar çekse de değişik kişi ve kadrolarla her geçen gün gelişerek ve yenilenerek yoluna devam etmektedir. Adeta bir okul gibi birçok insanın kendini geliştirdiği bir yapıya sahip olan Mazlumder, kurulduğu günden bu yana hep gündemde olmayı ve sessiz çoğunluğun sesi olmayı başarabilen bir örgüt olmuştur.
Ayrımsız ve çifte standartsız bir anlayışla farklılıklara kapısını açabilen Mazlumder, ifade özgürlüğünü ve örgütlenmeyi sağlama yolunda da sivil toplum içinde sayılı bir konuma ulaşmıştır. Türkiye'de resmi ideolojinin kıskacına girmiş temel hak ve özgürlükleri kimseden çekinmeden ve korkmadan savunabilmiş, taraflı tarafsız tüm kesimlerin takdirini kazanmıştır. Siyasi ve günlük hesapları olmayan Mazlumder, ilkeli, adil ve tutarlı duruşuyla mazlumların umudu olma yolunda önemli adımlar atmıştır. Mazlumder'in 25 Kasım 2007 tarihinde göreve başlayan yönetimi yaptıklarıyla gerek Türkiye'de gerekse dünyada adından söz ettirmeyi başarmış, mazlumların yine umudu olmuştur. Göreve başlar başlamaz 2008 yılını ayrımcılıkla mücadele yılı olarak belirleyen ve bu konuda geniş çaplı bir proje hazırlayan yönetim, Türkiye'de belirlediği pilot bölgelerde değişik etnik ve dini gruplarla görüşmeler yapmış, ayrımcılıkla ilgili geniş kapsamlı bir rapor hazırlamıştır. İstanbul'da yapılan Ayrımcılığın Gölgesinde Üşüyen Kimlikler Sempozyumuyla ayrımcılık raporunu kamuoyu ile paylaşmış ve alanında uzman, akademisyen ve yazarların katılımıyla ayrımcılığı tüm boyutlarıyla masaya yatırmıştır. Mazlumder, 2008 yılının sonunda başlayan Gazze saldırılarına karşı en sert tepkiyi veren sivil kurumların başında gelmiştir.
Katil işbirlikçilerle işbirliği yapmanın vebali çok daha ağırdır, çok daha ağırdır.
Defalarca İsrail'in elçilik ve konsoloslukları önünde açıklama yaparak saldırıyı kınayan Mazlumder, yüz binlerce kişilerin katıldığı birçok mitingin doğrudan çağrıcısı ve öncüsü olmuştur. İsrailli yetkililerin soykırım ve insanlığa karşı suç işlediklerini belirterek Türkiye'de uluslararası yargı yetkisi dahilinde dava açabilmesi sebebiyle başvuruda bulunmuş ve İsraillilere soruşturma açılmasını sağlamıştır. Ulusal ve uluslararası tüm medya organları bu gelişmeyi yakından takip etmişlerdir.
Anayasada yapılan kılık kıyafet ile kısmi değişiklikleri yeterli bulmayarak meclis ve siyasi partiler nezdinde girişimde bulunan Mazlumder, özgürlüklerin sınırlanamayacağı gibi tek boyutlu olarak ele alınmaması gerektiğini açıkça ifade etmiştir. Anayasa Mahkemesi'nin yetkisini aşarak verdiği karardan sonra da yurt çapında protesto gösterileri yapmıştır. Nevruz olayları, çocukların tutuklanması, artan şiddet olayları, Kürtçenin önündeki her türlü engelin kaldırılması ve bölgede yaşanılan diğer sorunların çözümü için rapor, şikayet ve basın açıklamalarıyla gündem oluşturmayı başarabilmiştir. Darbelere ve darbecilere karşı mücadelesine devam etmiş, darbecilerin yargılanması için tüm hukuki yolları sonuna kadar kullanmıştır. Mazlumder basın açıklamaları, imza kampanyaları, protesto gösterileri, raporlama çalışmalarıyla insan haklarının gelişmesi ve ihlallerin önlenmesi için etkin ve örnek bir mücadele vermiştir. 2009 yılında çalışma alanını yeni toplumsal sözleşmenin oluşturulması olarak belirleyen Mazlumder, "Sivil Anayasa İstiyorum" sloganıyla başlattığı projede imza kampanyası, mektup, anket çalışmalarıyla yurt çapında ses getiren bir çalışmayı başlatmış ve anayasa tartışmalarına doğrudan müdahil olmuştur. Zalim kim olursa olsun karşısında olmayı ve zulme rıza göstermeme ilkelerinden asla sapmadan yoluna devam edecektir. Yeryüzünde hiçbir mazlum kalmayıncaya kadar da mücadelesini sürdürecektir. Mazlumların çığlığı nereden gelirse gelsin, onun yanında olacak, erdemli olmanın gereği asil mücadelesini eğilmeden, bükülmeden ifa edecektir. Yüreği sevgi, adalet ve barışla çırpınan tüm insanları bu asil yolda beraber yürümeye davet ediyoruz.